Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber döşemeleri öğreneceğiz. Daha önce kirişlerimizi falan çizmiştik. Şimdi döşemelerle devam edeceğiz. Bunun için ilk önce döşeme menümüze bakalım. Şöyle döşeme çizme var. Kontür seçerek döşeme çizme var. Döşeme boşluğu oluşturma var. Bant kiriş, eğik bant kiriş, yatay şey yay bant kiriş, döşeme yazısı taşıma, nervüre dönüştür, kasete dönüştür. Bunları ayrı bir videoda göreceğiz. Hesap aksını silme, çizme, düzenleme ile ilgili şeyler burada var. Ayrı bir yükümüz varsa döşemenin üstünde onları buradan ekleyebiliyoruz. Çizgisel ya da noktasal yük. Objelere eğim verme var. Şuradan döşeme kalınlığını seçebiliyoruz. Ya da kendimiz elle bir değer girebiliyoruz. Şöyle on beş mesela E S C'ye çıkıp oradan çıkıyorum. Döşemenin kaplamasını buradan seçebiliyorum. Şunlar tanımlı kaplamalar, ayrı bir kaplamamız varsa kullanıcı tanımlıdan girip değerini girebiliyoruz. Ayarlar sekmesine baktığımızda ise genel ayarlarda döşemenin adı, kalınlığı, kotu burada var. Yine kaplamayı buradan değiştirebiliyoruz. Q hareketli yükümüzü buradan seçebiliyoruz. Projemizin türüne göre ya da döşememizin türüne göre hareketli yükü ayrı seçebiliyoruz. Her döşemede aynı olacak diye bir şey yok. Dokular kısmından döşememizin rengini değiştirebiliyoruz. Yazılar kısmından yazılarla ilgili şeyleri yapabiliyoruz. Nervür kaseti ayrı videoda göreceğiz. Statik kısmından beton sınıfını, donatı sınıfını değiştirebiliyoruz. Sonlu eleman genişliğinde analiz yaparken bir döşemeyi kaç santim aralıklarla böleceğimizi buradan seçebiliyoruz. Moment hesap açısı sıfır diyor. üç boyutlu da momentlerin hangi yönde gösterileceğini söylemek için var. Bu bir seçersek ya da iki seçersek X, Y, Z aksına göre bunları seçecektir. Sehim, sehim şartını kontrol edip etmeyeceğini buradan seçebiliriz. Hasır donatı kullanacaksak onu da buradan seçebiliyoruz. Ya bileşenlere de herhangi bir şey eklemek istersek buradan ekleyebiliyoruz. Tamam deyip buradan çıkıyorum. Ve ilk önce şuradaki döşemeye tıklıyorum. Buraya tıkladığımda zaten ilk önce bu aktifleşiyor. Şöyle çizmek istediğim yere geliyorum. Tabii kalınlığım kaçsa onu buradan seçiyorum ya da elle kendim giriyorum. Daha hiçbir şeye basmadım. Sadece üstüne geldim ve farenin sol tuşuna bastığımda döşemem çizildi. Şurada. Yine diğerlerinde de aynı şekilde döşemelerimizi çizebiliyoruz. Kalınlığı değiştireceksek şuradan mesela yirmi seçelim. Ve bu döşemeye tıkladığımızda şu ikisinin kalınlığı yirmi santim olacaktır. Bakın şurada D otuz altı yirmi, D otuz dört, D S on beş.
Bakın yine şuradan klavye ile de kalınlığımızı değiştirebiliyoruz. Şu ikisi de otuz santim olmuş oldu. Mümkün olduğunca aynı yapmaya özen gösterin. Kalıp işçiliğinde zorluk çıkarmaması açısından. Şimdi biz bunları geri alalım. Ve döşemelerimizin hepsini on beş santim çizelim. on beş dedim. Şu mavi yeşil görünen şeyler hesap aksarımız. Onları silip düzeltebiliyoruz ya da yerlerini değiştirebiliyoruz. Şu kontür seçerek döşeme oluştur var. Şöyle herhangi bir döşemenin etrafını seçerek buradan da direkt otomatik çizdiriyoruz. Ama o biraz daha uzun sürüyor. Ben onu kullanmıyorum. Bakın şöyle mesela şuradan başladığımızda şu yeşil bize takip yönünü gösteriyor. Şöyle bütün binanın etrafını bir kere de döşeme çizmek istersek şöyle tıklıyoruz. İlla oranın üstüne tıklamamıza gerek yok. Herhangi bir yere tıkladığımızda da o yeşil yönü takip ediyor. Bakın şöyle bütün hepsini kaplayan tek bir döşememiz çizilmiş oldu. Ama biz bunu istemiyoruz. Çünkü kirişlerle ayrılması gerekiyor çizeceğimiz döşemenin. C T R L Z ile geri aldım. Şöyle döşemelerim burada. Şimdi döşeme boşluğu oluşturma var. Şuradan bu komuta tıklıyoruz. Boşluk oluşturmak istediğimiz herhangi bir döşemenin üstüne geliyoruz. Ölçümüz neyse ona göre seçip şöyle boşluğumuzu oluşturabiliyoruz. Bu merdiven boşluğu olabilir, baca olabilir. Herhangi bir şey için bir boşluk olabilir. Onu da bu şekilde yapıyoruz. Şöyle bir tane daha çizelim. Tekrardan şu döşemenin üstüne geldim. Shift'e basarak çizginin dik gidip gelmesini sağlayabilirim. Şuradan hiza alabilirim. Ve şöyle gördüğünüz gibi boşluğum oluşmuş oldu. Şuradan bant kirişimiz var. Bant döşeme ile aynı kalınlıkta kiriş, bant kiriş, yani döşeme ile aynı kalınlıkta bir kiriş. O da bazı projelerde gizli kiriş diye geçiyor. Lazım olabiliyor. Şöyle çizmek istediğimiz tarafa seçip tıkladığımızda bant kirişimizi çizecektir. Yay bant kiriş var. O da aynı şekilde eğik çizmemize olanak sağlıyor. Döşeme yazısı taşıma var. Herhangi bir döşemenin yazısını istediğimiz yere taşıyabiliyoruz. Şöyle eski yerine getirelim.
Nervür kaset var. Onları bir sonraki videoda göreceğiz. Şuradan hesap aksı çiz var. Hesap aksı edit var. Düzenleme var yani. Şunların yerini değiştirebiliyoruz. Betonarme hesap aksı parametreleri. Düz pilye, altta düz donatı, konsol donatısı neyse ona göre şuradan seçebiliyoruz. Mesafeyi buradan ayarlayabiliyoruz. Çalışma tipi çift yön kısa, tek yön kısa, onları da buradan değiştirebiliyoruz. Silme var yine. Betonarme hesap aksı sil. Silmek istediğimiz aksın üstüne tıkladığımızda siliniyor. Sildikten sonra tekrar çizmemiz lazım. Çizmezsek o, dona, o döşemeyi analizde hesaplamayacaktır. Şuradan bu sefer betonarme hesap aksı çiz diyoruz. Çizmek istediğimiz doğrultuya seçiyoruz ve çiziliyor. Yine Y doğrultusunda da nerede çizmek istersek bakın bir burada bir burada tıkladığımda gördüğünüz gibi akslarımı tekrar çizmiş oldu. Ortada çizmeye dikkat edin. Çünkü döşemede en büyük yükler ortada oluşur. Ortayı taşıyorsa diğer yerleri de rahatlıkla taşıyacaktır. Donatı hesap aksı geometrisi değiştir. Onu da buradan yapabiliriz. Betonarme hesap aksı ile görmüştük. Noktasal döşeme yükü ekleme. Herhangi bir yerde bir yükümüz varsa onu bakın şuradan ekleyebiliyoruz. Ya da çizgisel döşeme yükümüz yönünü şöyle seçebiliyoruz. Buradan da birimini, yani yükün boyutunu, hareketli yükse yine değerini buradan seçebiliyoruz. Burada da aynı şekilde. Onun dışında kaplamayı göstermiştik. Mesela şu döşemeyi komuttan çıktım. C T R L E ile özelliklere girdim. Bakın burada kullanıcı tanımlı Marley fayans ya da herhangi bir şeyse buradan seçtiğimde onun kaplaması değişecektir. Hepsini beraber değiştirmek istiyorsam bir tanesini seçip sağ tıklayıp hepsini seç diyorum. Özelliklere giriyorum. Onların hepsini de aynı anda buradan değiştirebiliyorum. Yine hareketli yükü de buradan arttırıp azaltabiliriz. Ve tamam dedim. Bir de düşük döşeme oluşturma var. Şuradan yine herhangi bir döşememiz hangi döşeme düşükse o döşemeyi seçiyorum. C T R L E ile özelliklerine girip şuradan kotu mesela eksi on beş santim diyorum ve tamam dedim. Neredeki döşememiz? Şurada.
Bakın on beş santim aşağı inmiş oldu döşememiz. Düşük döşeme dediğimiz şey bu şekilde yapılıyor. Kirişin altına inmemeye dikkat edin. Kiriş yüksekliğimiz elli santimse misal, bizim döşeme kalınlığımız da on beş ise bizim inebileceğimiz maksimum mesafe otuz beş. Eğer otuz beşin altında inersek döşememiz kirişin altına inecektir. Bu da sağlıklı bir döşeme değil. Böyle bir tasarım olmaz. Şöyle döşemelerimizi de tamamladık. Bir sonraki videoda nervüre dönüştürme, kasete dönüştürmeyi göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.